Selamünaleyküm cümleten. Hakkari Karakovan Balcılık olarak arı çiftliğindeyiz. Ee, bazı kovanlarımız on çıtalı olmuştur. Onları kat çıkmamız gerekiyor. Örneğin bu kovanımız şu an on çıtalı. Buna kat çıkacağız. Kat çıkma nasıl yapılır? Daha doğrusu tüm arıcılar farklı farklı yöntemlerle yapıyor kat çıkmayı. Ee, ben kendi yöntemimi size göstereceğim. Ee, Allah-u Teala herkesin malını bereketlendirsin. Bizim malımızı da bereketlendirsin inşallah. Saf, doğal, hakiki, e, şekersiz bal üretimi yapıyoruz. Bal çeşitlerimiz mevcuttur. Karakovan ballarımız, petek ballarımız, karakovan süzme ballarımız ve sepet hasır ballarımız dediğimiz ballarımız, çeşitlerimiz var. E, videolarımızda, e, profilimizde hepsi mevcuttur. E, bunlar, bu kovanı nasıl kat çıkacağız onu size göstereceğim. Ya Allah, Bismillah. Öncelikle burada katımız var. Katımızda boş kara kovanımız var. Arı bunun komplesini dolduracak. Zaten bir, birazdan göstereceğim. Tam dolu hali ya da biraz az yapılmış halini size göstereceğim. Burada daha önce kabartılmış peteğimiz var. Bunu kullanmamızın sebebi arı popülasyonu çok hızlı artsın. Arı, e, ana arı buralara yumurta dolduracak ve çok hızlı bir şekilde yavru çıkacak. Yani bizim asıl amacımız kovanın arı popülasyonunun çok hızlı artması. Ya Allah, Bismillah. Evet. Maşallah, dikkat ederseniz bomboş olan, yani bu şekilde göstereyim, çıta bu hale geldi. Şimdi üçlü bir kombinasyon yapacağım. Sağ olsun kuzenim burada yardım ediyor bana. Evet, ya Allah, Bismillah. Arı zarar görmeden hareket etmem gerekiyor. Evet. Kesinlikle bu şekilde göstereyim. Yapay petek yok. Hepsi arın kendi ördüğü. Boş çıta, arın yavaş yavaş örmüş olduğu çıtamız ve arın tamamen örmüş olduğu çıta. Subhanallah. Saf, doğal, hakiki şekersizdir ballarımız. Hakkari'nin Berkelan Yaylası'na yakın kendi köyümüzde, köyümüzün ismi Güzelköy. Endemik bitkilerin çok yoğun olduğu bir köydür. Evet. Kat çıkmaya başlayacağız.
Kat çıkma yöntemimiz bu çıtaların arasında e, yumurtanın yoğun olduğu, kapalı yumurtaların yoğun olduğu çıtaları seçeceğiz. Evet maşallah. Bakarsanız full kapalı yumurta. Evet, bundan bir tane seçmiş olacağız. Bunu üst kata koyuyorum. Bu burada dursun. Bir tane de seçiyorum. Evet, bu da. Maşallah. Aşağı düzenliyorum. Evet, bu ham peteği aşağı koyuyorum. Kabartılmış petek. Tam doldurmuş olan kara kovan. Yarı doldurmuş olan kara kovan. Bunları aşağı kata koyuyoruz. Evet, bu çıtamızı da üst kata koyuyoruz. Allah-u Teala herkesin malını bereketlendirsin. Bizimkimiz de aynı şekilde. Ee, Hakkari Karakovan Balcılık olarak öncelikle herkese sağlıklı günler diliyorum. Sevdiklerinizle nice güzel günleriniz olsun. Bu şekilde kat çıktı, çıkmasını sizlere göstermek istedim. Evet, son hali bu. Kapağını kapatıyorum. Evet. Hepiniz Allah'a emanet olun.